Ali hadi gel renkleri öğrenelim. Hadi gel. Gel renkleri söyleyelim. Gel yanıma, gel buraya. Ali bak yeşil. Yeşil nerede? Yeşil. Bu yeşil renk. Evet o turuncu. O da sarı. Bu pembe. Bu pembe, mor bu. Bak mor. Bu renk. Mor bu renk. Mor. Bu pembe. Pembe. Mavi nerede mavi? Mavi. Bu sarı. Sarı sarı. Sarı. Mor bu. Mor burada. Bak bu renk. Gel. Bak gel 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 gel. Mor burası. Gördün mü mor? Turuncu. O bu kırmızı. Mavi, aferin. Mavi. Ali bu turuncu. Ali yeşil nerede? Yeşil. Sarı. Renkleri saydık. Ali nereye kaçtın? Ali. Ali kaçtı. Ali nerede? Ali burada. Oğlum. Ali kaçtı.